Arkadaşlar Süper Lig'de üçüncü hafta. Transferler yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Ekipler taze, oyun heyecanı üst düzeyde. Ben bu hafta Süper Lig'de yine üç maça odaklandım. Bir de size güzellik olsun diye sonuna Avrupa Liglerinden üç maç ekledim. Hadi yine süpersiniz. Hazırsanız başlıyorum. Bu maçlara dikkat. Gaziantep deplasmanında ilk kaybını yaşayan Beşiktaş, Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Beşiktaş'ın performansı ilerleyen haftalarda yeni transferlerin de uyumuyla artacaktır. Ancak ilk haftalarda geçen sezonki performanslarından uzak kalmaları normal. Fatih Karagümrük, Farioli'den sonra göze hoş gelen, topu ayağında çok tutan ve pas yapmayı seven bir görüntüde oynuyor. Geçtiğimiz sezonki maçta da Beşiktaş'ı oldukça zorlamışlardı. Özellikle oyun kurma becerileri çok iyi bir takım oldular. Bu maçta da Beşiktaş'ı önce sakin kalıp topu ayaklarında tutarak durduracaklardır. Beşiktaş tehlikeli bir rakiple oynadığının farkında olmalı. Aksi halde bir puan kaybı daha yaşanabilir. İlk yarıda iki takımdan da kontrollü bir oyun bekliyorum. Bu da az gol izlememize neden olur. Tercihim ilk yarı bir buçuk alt. Lige ikide iki yaparak başlayan Galatasaray zorlu bir deplasmana çıkıyor Kasımpaşa. Sarı kırmızılı takım yeni transferlerin de etkisiyle bu sezon daha hareketli bir oyun sergiliyor. Özellikle geçen haftaki Hatayspor maçında oldukça etkililerdi ancak sadece iki gol atabildiler. Kasımpaşa sezon öncesi yaptığı iyi transferlerle dikkat çekti. Bilhassa Jorgensen, Yusuf Erdoğan, Florent gibi gol bölgesinde etkili isimlere sahipler. Galatasaray hızlı oynarken gol pozisyonuna girmekte de sorun yaşamıyor. Ancak zaman zaman savunmada hala basit hatalar yapıyorlar. Kasımpaşa bunları değerlendirebilir. Süper Baba olarak ben gollü ve seyir zevki yüksek bir maç bekliyorum. Tercihim iki buçuk üst olacak. Alternatif arayanlara da Kasımpaşa gol atar seçeneğini öneriyorum. Arkadaşlar Fenerbahçe Avrupa Ligi eleme maçında Helsinki ile Finlandiya'da oynadıktan sonra Altay deplasmanına çıkıyor. Hem zorlu bir maçtan hem de uzun bir yolculuktan sonra kolay bir maç olmayacak. Altay sezona fırtına gibi başladı. İlk iki maçlarını kazanan Altay rakip fileleri yedi kez havalandırdı. Fenerbahçe ise hala gol bölgesinde sorun yaşıyor. Ligde Antalyaspor karşısında da rakip savunmayı aşmakta oldukça zorlandılar. Bu sorunu forvet transferi yapmadan çözmeleri kolay olmayacak. Helsinki'deki zorlu maçtan sonra Sarı lacivertliler Altay karşısında bir puan kaybı yaşayabilir. Fenerbahçe favori de olsa benim ilk tercihim Altay kaybetmez olacak.
Arkadaşlar özetliyorum. Benim Süper Lig için kuponum şöyle. Beşiktaş Fatih Karagümrük ilk yarı bir buçuk alt. Kasımpaşa Galatasaray iki buçuk üst. Altay Fenerbahçe, Altay kazanır ya da beraberlik olur. Toplam oran dört otuz dört. Bir de Avrupa Ligleri için kuponum var. O da şöyle. Tottenham Watford iki buçuk üst. Troyes Monaco Monaco. Salernitana Roma Roma. Toplam oran beş yirmi iki. Arkadaşlar yeni maçlarda görüşürüz. Süper Lig size en süper sonuçları getirsin. İyi şanslar.
Süperbahis, süper bir his.